One of the foundational myths of our culture is based on truth.
Kültürümüzün temelinde yer alan efsanelerden biri gerçeğe ve yalana dayanır.
The truth is that if you are naked and hungry and outdoors and it's cold and rainy, you're unhappy.
Gerçek şu ki, eğer çıplaksanız, açsanız, dışarıdaysanız ve hava soğuk, yağmurluysa mutsuzsunuzdur. Bu konuda aynı fikirdeyiz.
I think we can all agree on that. And if somebody brings you in and gives you clothing and sets you next to a fire and gives you a big bowl of soup, you go from being unhappy to happy real quickly.
Eğer biri sizi içeri alır, size giyecek verir, ateşin yanına oturtur ve bir kase dolusu çorba verirse, hızlı bir şekilde mutsuzluktan mutluluğa geçiş yaparsınız. Temel ihtiyaçlarınız karşılanmıştır.
Your basic needs are met. So that's the truth.
İşte gerçek budur.
The lie is that, well, if one stuff will make you happy, then twice as much stuff will make you twice as happy.
Yalansa şu: İhtiyacınız olana sahip olmak sizi mutlu ediyorsa, ihtiyacınız olanın iki katı sizi iki kat mutlu edecektir.
Ten times as much stuff will make you ten times as happy.
On katı on kat, yüz katı yüz kat mutlu eder.
A hundred times as much stuff will make you a thousand times as much, a million times as much.
Bin katı, milyon katıysa daha da mutlu edecektir. Ve Bill Gates sürekli mutluluk hali içinde yaşamaktadır.
And Bill Gates lives in a state of perpetual bliss.
İşte bu yalandır.
That's the lie.
Bu bizi dünyayı ve kendimizi yok etmeye sürükleyen şeylerden biridir.
It's one of the things that is driving us to destroy this and ourselves.
Well, there's actually been polling over many decades in, in happiness levels among various populations.
Farklı halklar üzerinde onlarca yıldır mutluluk düzenlerini araştıran anketler düzenliyorlar. Eğer bugünkü anketlerle bin dokuz yüz ellide yapılan anketlere bakacak olursanız, Amerikalıların elli yıl öncesinde ve bugün hala aynı düzeyde mutlu olduklarını görürsünüz.
If you look at the polls today as opposed to the polls in the nineteen fifties, Americans are just about as happy on average as, as they were fifty years ago. And yet consumption levels have tripled during that period.
Ama tüketim seviyeleri bu sürede üç katına çıkmıştır.
Now, that being the case, how is it that we've compelled ourselves into this world in which material growth becomes the primary focus of almost all of our endeavors?
Durum bu kadar açıkken biz nasıl oldu da kendimizi bu dünyada öyle bir konuma getirdik ki neredeyse tüm mutluluğumuzun odağını materyal büyüme oluşturmaya başladı?
And what we find is that, in many respects, the power of this myth, again, overrides all the data that suggests far exceeding the level of consumption required for a sense of personal well-being.
Bu sorunun yanıtında bulduğumuz şey şu: kişisel mutluluğun anahtarının tüketimde olduğuna ilişkin pompalanmış olan o efsanevi yalana.